Üç takipçim var. Bu ne biçim giriş dedirten girişimizi yaptığımıza göre ve dünyanın en kısa girişini yaptığımıza göre Umut'la beraber Raft'ın birinci bölümüne hoş geldiniz. Umut Raft'ı gram bilmiyor. Hani şey biliyor da o kadar değil. Ben de bilmiyorum çok. Umut Umut şey köpek balığına olta atıyor. Köpek balığı yakalamaya çalışan adam. <laughs> Burada sandığımız var. Bakalım. Oha! Kanka sandığa bak.
Aa, sandık geldi. Aa, sandık da.
O ne lan? O?
Ay, aldım.
Oha! Altın falan verdi lan. Kanka bu sandık paralı.
Sandığı nasıl açıyor? Sandığı nasıl açayım? Ha, dur aç.
Kanka sandık şey ya, reklamda. Hiç reklam izlemeden oynamaya çalışacağız aga. O, bu, o ne lan, şeker var. Anam.
Lan çöplük o. Şeker ne?
He, önemsizmiş.
Ben de aldım.
Önemsizmiş.
Ben köpek balığını tutamıyorum.
Cidden yalnız. Tutmayacaksın zaten. Eğer suya girersek o bizi yiyecek. O kutu var, kutu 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 kutu. Sandık sandık. Hayır be.
Seni aşağı iteceğim. Seni aşağı iteceğim.
Yok öyle bir şey yapma. Öyle bir şey yapma. İkimizin de eşyaları sıfırlanır.
Bekle. Ben attım.
Yallah.
Ah, gelmedi.
Aa, sandık tuttum.
Attım.
Sandık tuttum. Sal seviyesi yükseldi.
Aa, ben de sandık.
Çok iyi.
Bekle, ben de sandık tutuyorum. Gel bakayım buraya. Allah de ben.
Saz geldi la. İyi yani.
Gel buraya.
Bir şey, iyi bir şey geldi. Hadi oğlum, o çok uzakta. Onu tutamayız artık. Oğlum bu köpek balığı niye yanımızda sürekli? He bu arada bizim bizim yeri ısırabiliyor bu.
Bekle ben.
O yüzden ben şey yapacağım biraz daha sal bölümü. Ha biraz ha, odun lazım.
Aa.
Odun lazım. Bana atabiliyor musun odun?
Fı Bilmiyorum. Fıçı aldım.
Tamam.
Mor çiçek falan geldi. Çetin neredesin? Ha, buradaymış. Şimdi odun, odunu nereden?
Dur bir odun daha lazım.
Bu ne oğlum?
Aha.
Şimdi ben odunu nereden alacağım?
Kanka büyüttüm. Hayır büyütüyorum, büyütüyorum. Tamam mı? Ne tarafa büyüteyim? Ne tarafa büyüteyim?
Şimdi sen mesela tahtayı nereden alıyorsun?
Oğlum ta tahta var ya bizde, bak öyle topluyoruz. Şöyle yapıştırdım. Değil, yapıştır. Aha bak. Geliştirdi.
Abi nasıl yapıştırıyor? Abi ben bu oyunu oynayamam dedim sana.
Olsun lan. Oğlum bak. Yan tarafta dur la, ben sandık yapayım. Aa, dur ip lazım, ip lazım. Hmm. Sen ip görürsen söyle. Aa odun, odun, odun. Ya hayır. Lan odun kaçı. Kanka odun. Altımızda odun var. Dur onu alacağım.
Bekle, ben fıçı alacağım.
Fıçı alamadım. Aa fıçı aldım.
Alaka. Oğlum gelmiyor bu odun.
Tahta da aldım. Fıçı.
Hadi.
Tahta da aldım. Fıçı da.
Kanka.
Kutu
De o kutu kutu. Kutu tut tut tut.
ku- aldım.
Of güzel. Şurada da kutu var. Şurada da kutu. Oha lan sekiz level oldu salımız. Çok geliştik arkadaşlar.
Aa ben alacağım. Aa şurada da kutu var.
Dur dur kanka eşyalarını ben alayım oğlum. Kanka craftlama yöntemi şöyle. Ee, oha odun da çektim yanında. Aa kanka envanterimde yer kalmamış sanırım. Bakayım.
Abi sen envanteri nereden görüyorsun?
Kanka sandık eşyası var orada. Bu ne lan? Ne? Kutu mu gidiyor? Bu arada demir geldi. Tüh be kutu gitti. Çöp oldu. Şöyle odunları toplamaya devam. Arkadaşlar e, sandık, sandık açtım ben bir tane reklam izleyerek.
Topluyorum.
Reklam izlemeyeceğiz dedik. İlk bölümden reklam izledik ya. Şaka gibi.
Şey, sal, e, adayı büyütüyor.
Aa, güzel. Ha, sandık falan sandık falan yapalım ya.
Nereyi büyütsem? Ha, şurada boşluk.
Birbirimize eşya atamıyoruz. Ha, sandık için şey lazım ya.
Şimdi ben sandık yapayım mı?
Kanka kumaş var mı sende? Ya yapabiliyor musun?
Nereden? Abi tahta aldım bir tane daha. Şimdi ne yazacağım burada?
O göğüs yazıyor. O.
Ha, yapabili yok yapamıyorum. Biraz daha odun lazım. Gündüz şey gece oluyor.
He, tamam. Ee, abi bizim açlık sorunumuz başlayabilir. Orada kanka susuzluğumuz var. Ha bak. Şurada ya kanka köpek balığı bana geldiği an söyle, ben su içeceğim iki saniye. Tamam mı?
Geliyor.
Hayır dur dur. Hayır indim. Geri gel. Hadi geri gel. Tamam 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 tamam. Su. Aa su içemedim. Temiz su lazım.
Bekle göğüs yapayım mı?
Tamamdır agalar, devam ediyoruz. Heh. Arkadaşlar şimdi e, biz birazcık şu üç tane odunu koyabildik en azından. Şu bey sağ olsun su içemedim. Ya da su içmek için şey lazım.
Kutu geliyor. Sandık geliyor sandık.
Oo çok iyi çok iyi dur. Aa kanka bir sandık daha geliyor. Küçük sandık tutuyorum ben onu. Heh.
Dur alırım ben onu.
Yallah. Tamamdır güzel güzel çektik.
Ben aldım.
Çektik.
Ben aldım.
Çiğ çıktı oğlum. Ne yapacağız şimdi?
İp var mı sende?
Hayır. O su su şeyi arıtmasını nereden yapıyoruz ya acaba? Ya da camı falan. Bayağı bir şey var oyunda.
Şey demir kapı falan ev yapalım mı?
Oğlum daha nasıl su içeceğimizi bilmiyoruz.
Ben ev yapıyorum.
Palma. Palma. O bolta falan var lan. Mızrak var. Ama metal istiyor. Metal plaka istiyor. He.
Aga bitti ya. Duvar.
Aga bende külçe vardı. Bu nereye gitti acaba? Aa, aa güzel olmuş lan. Dur.
Ee, dur devam edeceğim.
Kanka bizim sandık yapmamız lazım ya. Bir oh, kanka mavi. Mavi dur, bunun içinden plastik falan çıkar. Mavi yapraklar mı? Yaprağı ne yapalım oğlum? Oyun bize dalga geçiyor. Mesela.
Poşet gibi bir şey var, o ne?
Ne? Bakalım. Aa, o ne lan?
Poşet gibi bir şey var.
Hayır, o, o gitmeseydi keşke. Hani değerli bir şeye benziyor o yüzden. Ama ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Oğlum benim tahtaya ihtiyacım var.
Aha.
Duvar yapacağım.
Aha yaptım. Bu ne lan? Yağmur yakalayıcı diyor. Yapıyor.
O ne oğlum? Gerek yok.
Şak. Onun gerekli bir şey gibi. Bu. He kanka bu su su. Su kanka bu.
Ne suyu lan?
Su şişesi.
Aa! Dur içiyorum.
Şak.
Ama su yok. Galiba.
Hayır kanka su topluyor şu an bu. Toplasın.
Ben de otuz altı tane su oranının otuz altı içecek ama ne?
Her Agalar e, Umut'a oyunu beğendirebildim. Bu çok güzel şey. Aga daha böyle yanlamasına büyütelim mi?
Ya sıçtık.
Böyle şuradan da yanlamasına. İki tane daha koyabilirim.
Al suya düş. Suya, suya düşersem ne olur?
Köpek balığı seni yer.
Ölür müyüm? Bir daha canlanır mıyım?
Canlanırsın ama eşyalar mefta. Eşyalar mı?
<laughs> Ya, ya hiç fikrim yok.
Neyse lan oğlum ilk bölümden suyun nasıl yapıldığını öğrendik. İyi iyi. Kendi kendimize keşfediyoruz oyunu. Hemen suyu içeceğim.
Bitti.
Sen e, dinlen biraz şurada durup.
Ben mi?
Hı hı.
Niye dinleniyor?
Hani senin sen susama diye. Hani ikimize aynı anda yetişmeyebilir çünkü. Hatta dur ya başka.
Ben az önce su içtim.
Neyse lan?
Aga.
Nasıl?
Az önce su içtim ben.
Yenisini? Ha güzel. Şey bir tane daha koyuyorum. Yapıyorum. Dur, şöyle içeyim ben suyumu. O oğlum sekiz tane su varmış benim envanterde. E, güzel.
Ve bana verebiliyor mu?
Şöyle maksadım.
Bana verebiliyor mu?
Hayır oğlum bak envanteri aç. Bir tane konserve ve su var. Kaç tane oldukları yazıyor.
Konserve var. Bunlar birkaç gün idare eder de kendimiz bir şeyler üretmeye başlayalım yani.
Envanter hangisi? Envanter hangisi? O örgü değil.
Hayır, sandık sandık. Yani sandık dermişim yani şey ya. E, çanta çanta.
Çanta.
Hı hı.
Ha. Çantam bastım. O altı su var. Ee, nem şey içecek var. sekiz sekiz odun. yirmi çöplük. yirmi saman.
Kanka bak ha, yukarıda kanka yukarıda sağda üretim kalma dekor diye şeyler var.
yirmi
Oradan neyi üreteceğine karar verebiliyor. Oo, balıkçı balıkçı var balıkçı var.
suyu nasıl içiyor?
He, yağmur yakalayıcı.
Suyu nasıl
Yağmur yakalayıcı.
Suyu nasıl içeceğim?
Balıkçı. Kanka balıkçılık var. Balıkçılık net. Dur kanka odun odun odun. Bana bayağı odun lazım. Dur üç tanecik odun lazım hadi. üç odun.
Asıl bana odun lazım. Oduncu benim.
Abi bir odun. Bir odun abi. He tamam tamam geldi geldi.
Fıçı geliyor.
Hay. Yallah. Aha bu ne? Aa kanka şuraya şuraya su yeri yapıyor. Yallah.
Nasıl yani?
Bak.
Aa suyumuz var.
Hayır su değil kanka balık bu.
Aa bu.
Hamsi.
He.
Yap bakalım.
Hamsi, hamsi tuttum tabii.
Hamsi. Hamsi tutuyor. Hamsi tutuyor lan çok iyi. Hamsi koydum davaya.
Abi başladım oyun oynamaya.
Başladı oynamaya. Başladı oynamaya.
Tahta. O bir sürü taht, tahta geldi bir sürü buraya. Aa sandık sandık sandık.
Güzel. Oğlum al al.
Aa,
Arkadaşlar yavaştan bölümün sonuna gelelim ama yavaştan diyorum. Şimdi bir anda bitirmeyeceğim bölümü. Arkadaşlar e, oyunu biraz biraz kendimizi e, keşfediyoruz. Ben video falan izlemeyeceğim bu arada. Kendimiz öğrenmeye çalışalım. Bu arada hiç adaya gel- denk gelmedik ha.
oğlum ben öyle.
Ada olması lazım normalde oyunda ama topluca toplu olduğumuz için büyük ihtimalle daha kolay olur ya. O yüzden
Hamsi tutmuş mu?
bakalım. O
Aa tuttum ben. Tuttum.
ha güzel. Aa, dur bence onu yeme. Yeme onu.
Oğlum alamıyorum ki.
Pişirme yeri vardır.
Tariflere bastım. Hamsi var tariflerde. Oluşturmak yazıyor.
Yap işte.
Oluşturdum.
Şak. Kanka hamsiyi buraya koy. Hamsiyi buraya koy.
Nasıl alacağım?
Şak. Dur bir dakika koyuyorum ben. Aa evet kızarmış hamsi falan var. Ama bende hamsi yok. İki tane de odun lazım yanında. Kanka.
Ben
Arkadaşlar video bir tık uzun oldu ama yine birazcık daha devam edelim. İsterseniz kapatabilirsiniz. Çünkü buranın dışında büyük ihtimalle sadece kasılacağız.
Nasıl oldu?
Yallah. Bakalım. Güzel. Kanka bak sen şunları kontrol et. Bittiklerinde bak. Şuradan, şuradan alıp balığı, yani yenisinde olmaya bırak bu arada. Yenisinde tutmaya başlasın. Sonra buradan al. Aha pişirdi sanırım. Yok daha pişirmemiş. He gece oldu ya, bu bir de ışık kaynağı kanka. Gece olduğunda bu da bu da ışık kaynağı. Çok iyi.
Şu anda ben hamsiyi falan bıraktım, şey yapıyor.
Ne?
Sandalye mandalye yok mu oturacak?
Bilmem baham. Belki vardır.
<laughs>
Varsa koparım. Yokmuş. Ha var lan. Koltuk var. <laughs>
Gerçek mi lan?
Cidden koltuk var. Koltuk yapabiliyoruz. <laughs>
Yapsana.
Niye yapayım oğlum? Hem eşyamız yok. Yani koltuğa niye eşya harcayayım?
Şey, Çetin duvar mı yapayım, adayı mı koyayım?
Duvar yap ya. Şimdi hey, kanka ama bir, bir yöne doğru yap. Çünkü hani böyle he, adayı duvar yap, tamam mı? Aa envanterim yine dolu lan.
Sandık yapamıyoruz mu?
Aa. Kanka ben bir tane daha envanter yeri açacağım.
Hadi be.
Aga ya.
Benim şey şans
Umut'un şarjı bitti agalar.
dahakine.
E, adamızın son durumu bu. E, oyunu kendi kendimize öğreni, öğreniyoruz. Bu çok güzel bence. Umut'un şarjı bitti. Biz ikinci kata çıkıyoruz. Hatta ikinci katın zeminini ben yapayım. Şey, ilk zeminini yapayım.
Bir daha girebiliyoruz mu? Dünyaya bir daha girebiliyoruz mu?
İnşallah yani. Annemin telefonundan bakarım. Arkadaşlar ilk katın, yani ikinci katın ilk odununu koydum valla. Çok güzel oldu. Arkadaşlar e, ilk bölümlük bu kadardı. Su yapma yeri yaptık. Yemek pişirme yeri falan. Çok güzel işler yaptık.
Çetin, Çetin kısa kes, kısa kestim.
Atölye falan da yaptık. Doğru, biraz fazla uzatıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.
Bak hala boş yapıyor hadi.
Hadi bay bay.
Like atın.
İnşallah. Yani izlenirse.